Günaydın, herkese merhabalar. Biz kahvaltımızı hazırladık. Luna'mız da burada. Asla biz kahvaltı yaparken bize gelmiyor. Böyle uslu uslu yatıyor, değil mi kızım? Uslu kızım benim. Kahvaltı soframız da böyle. Biliyorsunuz annem ben de. Caner gitti, poğaça falan aldı, börek aldı, gevrek aldı, geldi. Biz de çayımızı demledik. Bu şekilde bir kahvaltı sofrası hazırladık. Şimdi biz kahvaltımızı yapalım. Daha sonrasında günümüze başlayalım. Şimdi mutfağı toparlayacağım. Günüme öyle başlayacağım ama ilk önce aspiratörü temizlemem gerekiyor. Bayağı bir üzeri yağlanmış. Bir de tabii ki ocağı. <laughs> Birkaç gündür yine ellemedim. Yağlı yemeklerle uğraştığımız için dedim ki kalsın. Ne zaman yağlı yemek yapmayacağız o zaman temizleyeceğim. Çünkü çok zor oluyor. Sürekli elimde cifle gezmek zorunda kalıyorum. Yağ çözücüyle. Bu da az kalmış bu arada. Şimdi ben buraları temizleyeyim. Aa, tam zamanında yağ çözücüm bitti. Az var içinde. İnşallah buraları temizleyene kadar yeter. Aha. Ben hiç yedeksiz çalışır mıyım sizce? Tabii ki evde bir yağ çözücüm vardı. Her zaman dolabımda yedekli deterjanlarım vardır. Ocağım bu şekilde birazcık dursun. Yağlarından arınsın. Ben de o sırada bunları yerleştireyim. Temizleyeyim. Mutfaktaki işlerimi hallettim. Tam mutfak dolaplarımı siliyordum ki annem dedi ki silme. Mutfak dolaplarını başka bir gün silelim dedi. Hem içini hem dışını. O yüzden bıraktım. Sadece buraları sildim. Ondan sonra başladık biz detaylı temizliğe. Görüyorsunuz şurada kovamızı, sarı bezimizi. Yatak odasına doğru gidelim. Beşiğimizi yatak odasına getirdik. Camlarımızı sildik. Burada şöyle açayım göstereyim. Camlar silindi, yerler silindi, yatağın altını falan sildik, çektik. Komodinler vardı, başucumdaydı onlar. Onları bu şekilde yapmak zorundaydık. Çünkü bu sefer bebek beşiği ileriye doğru gitmiyordu. O yüzden Beşiğimiz de burada. Benim yanı başımda. Luna'nın odası da temizlendi. Hani ben diyorum ya videolarda Luna'nın odası, Luna'nın odası. İşte Luna'nın odası. Hem burası giyinme odamız, eşyalarımızın olduğu oda, hem de Luna'nın odası. Tuvaleti, mamaları, kumları burada olduğu için buraya Luna'nın odası diyorum ben. Ve buradan da sizlere açılış yapıyorum. Şu anda çok <laughs> müsait olmasam da temizlik halimle. Burası da tertemiz oldu. Havalanması için camını da açtık. Burası bu şekilde. Ondan sonra balkonu da göstereyim size. Bugün balkonu yıkacaktım ama kaldı. Yemek masamla birlikte kullandığım bencim vardı. Bu da Luna'nın odasındaydı. Bunu da balkona getirdik. Şöyle masayla birlikte daha güzel oldu. Daha çok kişi oturabilecek burada. Yani 3 kişi sığar diye düşünüyorum. Böyle Caner arabayı garajdan çıkarttı. Bütün detayları size şu anda veriyorum bakın. Garajımızın üstü kapanacak. Ustamız da geldi. Bugün bayağı bir işlere kalkıştık bakalım. En azından yatak odası, çocuk odası tekrardan silindi. Giyinme odası silindi. Camlar silindi. O işleri hallettik. Burayı da daha sonra yıkayacağım. Ama ilk önce şu garaj işleri bir bitsin bakalım nasıl olacak. Üstü kapanınca Caner'in içi hiç rahat etmiyordu. Çok güneş alıyor görüyorsunuz. Araba yanıyordu bildiğiniz. Klimayı açsak bile belirli bir süre soğutamıyordu bile. O kadar sıcak oluyor. Öyle o da arabayı çıkarttı. Bilmiyorum nereye koydu artık. Bahçede işler bitti. Ustalar gitti. Biz de Caner'le birlikte aşağıya iniyoruz. Caner'e göre garaj, bana göre kamelya. Öyle değil mi ama? Çok şahane oldu, güzel oldu. Size de göstereceğim. Hem de yerleri yıkayacağız şimdi. Gidelim bakalım.
Aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Çocuğumuzun doğum günü orası çok güzel şey olmaz mı böyle? Bahçe alanı gibi, kamelya gibi.
Hem üstü kapalı. Doğru dedin ha.
Her tarafını balonlarla çeviririz.
Evet, çocuğun Mira'nın doğum gününü de orada kutlayabiliriz.
Gel aşağıya gidelim bakalım.
Yanıyor burası, yanıyor. Hadi gidiyoruz garaj kısmına.
Garaj mı kamelya mı? Karar ver.
İkisi bir arada. Normalde biz bu üst bahçeye yaptıracaktık. Ama buraya yaptırdığımız daha iyi oldu tabii ki. Üst bahçenin üstü kapanmamış oldu. Ay.
Birkaç günlük ödünç versen aşkım, ben burayı kamelya olarak kullanayım. Arabanı çıkart dışarı. Bakın kapımız da yamuktu. Garaj kapısı. Geçen sene inşaat yaptırdığımız zaman bu kapı yamulmuştu. Belki hatırlayanlarınız vardır. Onu da ustamız düzeltmiş. Ay çok güzel olmuş ya.
Burada süpürge.
Bakın. Aa, altı beyazmış. Çok güzel. Sandviç panel mi ne galiba? Aşkım altı sıcak değil. Çok güzel. Bayağı da burası batmış. Daha burada yapılacak işler var. Şu topraklar mesela diyordum size çok fazla geldi. Arkaya doğru almadık bunları. O yüzden hemen su gelsin, şurayı çamur yapıyor.
Baba, şuralara balon asarız.
Ay çok güzel olur.
Doğum gününü burada yaparız, olur mu?
Evet çok şahane olur. Şöyle göstereyim bakın. Aynı yazlık. Şurada begonvilim var benim biliyorsunuz. Bakın şu. Buradaki begonvili de şu demire böyle sardıracağız. Tam bir Bodrum evi gibi olacak. <laughs> Temizliğimiz bitti. Bugün hem eve giriştik hem buraya giriştik. Allah'ım çok yoruldum ya. Annem en son mutfak dolaplarımın altlarını temizliyordu. Ben dedim bırak elleme. Yok dedi olsun yapacağım dedi. Çünkü yarın gidecek galiba. İçine sinsin istiyor da. Bana da kıyamıyor.
Ben de garajımızı göstereyim mi? Burayı temizledik. İşte böyle oldu. Ben bu garajın etrafını kapatmak istemedim. Çünkü böyle etrafını kapatırsak bu bahçeden mahrum kalırız. Buraya çiçekler ekeceğiz.
Elinize, emeğinize sağlık. Annem de bize kahve yapmış gelmiş. Yukarıdan sesleniyor, kahve istiyor musunuz? Biz de istemez miyiz hiç kahve?
Evet, evet içtik kahvelerimizi de ama gerçekten altı serin.
Çok kamelya.
Kamelya oldu burası ya.
Caner'in garajı bizim de kamelyamız.
Şimdi begonvil falan da dikeriz buralara birkaç yere. Hem bu demirleri böyle sarar.
Evet.
O zaman çok güzel olur.
Daha güzel olur aynen.
Tabii o çiçekler büyüdüğü zaman.
Siz burada oturmak istediğiniz zaman ben arabamı çıkartırım. Hiç merak etmeyin siz.
Evet.
Olur.
Burada mangal da yapılabilir. Hatta düşündüğüm bir şey var şu köşeye dedim.
Şu köşeye barbekü istiyormuş anne.
Barbekü.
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 İşte neyse ondan istiyorum oraya köşeye.
Şimdi eve çıkıyoruz. Apartman da bayağı serinmiş. Aa, bu arada ben size burayı hiç göstermedim değil mi? Burası bizim alt katımız. Kaynımın evi.
Benim kardeşimin evi yani.
Çok çok anlamam böyle kayındır, haladır, teyzedir. Yani Caner'in kardeşinin evi.
Buydu değil mi anahtarı? Şimdi size burayı göstereceğim. Boş halini görün. Bizim evle aynı fakat tadilat yapılmamış hali. Mutlaka merak edenleriniz vardır bizim evimizin eski halini. Şekli, her şeyi aynı. Laminatları, kapıları.
Sizin de böyleydi ilk hali.
İlk hali bizim evin de böyleydi. Gelin şimdi görün. Burası mutfağımız. Zaten biliyorsunuz. Bizim de eski mutfağımız böyleydi işte. Böyle mutfağımız aynen bu şekildeydi. Yarımdı. Şurası böyle boşluktu. Ama biliyorsunuz duvara, cama kadar bizim dolabımız var. Böyle mutfağı. Buradan bahçe çok daha güzel gözüküyor. Bakın bizim ev biraz daha yukarıda olduğu için tam böyle bahçeyle bir gözükmüyor ama burası harika.
Garajımız da buradan belli oluyor. <laughs> Bakın burası da bizim.
Hı?
<laughs> Yok, Luna bakmıyor.
Luna bakıyor mu yoksa? <laughs> Salonu göstereyim mi size?
Buranın salonu neden güzel biliyor musun? Sanki bahçenin içinde gibi.
Aynen, sanki bahçedeymişsin gibi. Buradan da çok güzel gözüküyor.
Bakın sanki direkt bahçenin içindesiniz.
Evet. Bu arada burayı kiraya vermeyi düşünmüyoruz. İleride kaynım gelecek. Burada oturacak nasipse. Kaynım. <laughs>
<laughs> Benim kardeşim gelecek.
Bu yanda yine iki camı var.
Evet.
Ferah, aydınlık.
Burası bizim evin boş hali arkadaşlar.
Evet, aynen. İşte burası benim kilerim.
Kiler eskiden tuvaletti.
Eskiden evet tuvaletti.
Burada lavabosu var. Sen oraya ayakkabılık yaptırttın.
Ayakkabılık yaptırdık yan tarafa.
Şurası ayakkabılık.
Zaten beni düzenli olarak izleyenler neyin nasıl olduğunu iyi biliyorlardır. Çamaşır makinemiz var burada. Tuvaletin olduğu yerde. İyi ki burayı kiler olarak değerlendirmişiz aşkım.
Evet.
Burada benim dresuarım var. Aynalı. Miralinda'nın odasının boş hali. Bu şekilde.
Tabii biz ilk geldiğimizde de boştu. <laughs>
Öyleydi. Giyinme odamıza, Luna'nın odasına gidelim.
Luna'nın odası orası.
Burası Luna'nın odası.
Burası da Luna'nın odası. Lamba yanıyor mu? Ha, yanıyor.
Bizim burada gardırobumuz var.
Ama belirli bir müddet yoktu. Yayıntı odası olarak, ütü odası olarak kullanmıştık burayı. Sonra giyinme odamızı yaptık. Sonra Luna'mız geldi, onun odası oldu. Ben balkona çıkamıyorum ya, işte size göstereceğim şimdi onu da. Ben buradan balkona çıkıyorum.
Burada demir var, hiç çıkamazsın.
Yani normalde
<laughs>
Evet.
bizim balkonumuzun kapısı yok. Aslında var da yok. Önünde gardırop olduğu için çıkamıyoruz. Onun kapısı nerede? Göster bize.
Evet, şimdi beni daha iyi anlayacaksınız. Yürü, yatak odamıza gidiyoruz şimdi. <laughs> İşte burası da bizim yatak odamız yukarıda. Bakın.
İşte kapısı burada aslında.
Balkona bu kapıdan çıkılıyor. Fakat biz buraya gardırop getirdiğimiz için Burayı kullanamıyoruz. Şimdi bu evin planında aslında burası oturma odasıymış değil mi anne? O yüzden bu kadar çok cam yapılmış buraya.
Herhalde oturma odası. Ne istersen bilmiyorum. Oturma odası.
Çünkü yatak odası olarak kullandığımız için burada çok fazla cam vardı. Ben de rahatsız olduğum için gardırobumu buraya getirmiştim. Geriye iki tane cam kaldı. Biri küçük balkona çıkıyor, biri de yok.
Artık oturma odalarında oturan yok. Salonda oturuyorsunuz siz.
Evet, biz de salonda oturuyoruz.
Aynen senin küçük balkonun burası.
Evet. Evet, evimizin boş halini de görmüş oldunuz. Keşke ilk yani böyle evlilik hazırlıklarında vlog çekseymişiz değil mi?
Tabii o zamanlar çekseydik farklı olurdu.
Ne aşamalardan geçtik ama olsun, gene de görmüş olduğunuz evimizin boş halinde bu şekildeydi. Neydi, ne oldu? Bir de çok sorun oluyor, eviniz kira mı? Çünkü biz bahçeyle de çok uğraşıyoruz. Sizden başka uğraşan olmuyor mu diye soranlar oluyor. Burası bir aile apartmanı ve kayınvalidemle kayınpederimin apartmanı. O yüzden bahçeyle bizden başka ilgilenen olmuyor. Tamamen biz ilgileniyoruz. Bu şekilde merak edenler için de cevaplamış olayım tekrardan. Aslında çok fazla tekrarladım. Hep sürekli söylemek istemiyorum. Ama yine de soranlar olduğu için söylemek istedim.
Heh.
Yemeğimizi de gösterelim sizlere. Bakın. Oo, musakka. En sevdiğim. Yanına bir de cacık yapacağız buz gibi. Vallahi dilim damağım kurudu biz bahçeyle uğraşırken aşkım, sen susamadın mı?
Yoruyor, yoruyor yavrum.
Çok yoruyor ya.
İn çık yoruyor. Yoruyor. İyi ki yemeğiniz hazırmış bugün çünkü bayağı yoğun iş yaptın.
Dün... Aynen.
Yatak odasını temizledik.
Bugün çok iş yaptık biz. İyi ki yemeğimizi de dünden hazırlamışız. Bunu da zaten hazırlarken çekmiştik. Patlıcanları kızarttık. İç harcını pişirdik. İçine su koymadan direkt buzdolabımıza attık. Pişirirken de suyunu ekleyip kaynattık ve yemeğimiz hazır. Öyle bakalım. Ben bir su içeyim ya. Dilim damağım kurudu.
Yüzün de kızardı hemen bak aşağıda kıpkırmızı oldun.
Ya iş yaptım ya.
Yandın.
Yandım hemen. <laughs>
Yandın hemen güneşten.
Nevresim takımlarımı da yıkadım. Biliyorsunuz bunlar yeni. Bunları ben doğum yaptıktan sonra sererim diye annem almıştı. Bunları da yıkadım, ütüledim, kaldıracağız. Artık hiçbir işimiz.
Ütülemedin daha. Ütüleyeceksin. <laughs>
Bunları yıkadım, ütüledim dedim değil mi ben daha demin?
Ütüledim dedi.
Daha ütülemedim.
Ütülemeye iyi alıştın ya sen. <laughs>
Aynen. Kaç gündür ütü yapıyoruz ya. Bu sıcakta.
Ütüleyeceğiz de. Kalksın en azından aradan çıksın.
Çok güzel olmuş ama.
Yumuşacık, sen bunu neyle yıkadın gene?
Bingo'nun yumuşatıcısıyla. Mutlu Yuva. Çok güzel. Çamaşırlarımı da sereyim artık, yemek yiyelim. Benim karnım acıktı. Bayağı bir. Şükür nihayet bugün yerime oturabildim. Balkonda hallettik, tertemiz ettik. Yarın yapacaktık ama biz nedense bugün bütün, bütün işi yükledik kendimize.
Evet, bayağı yoğun işler yaptık. Dolapların altı falan bitti. Temizlendi.
Aynen öyle.
Ciflendi hepsi.
Öyle yorulduğumuzu anladık şimdi oturunca. Akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Musakka, cacık, roka, biber. Böyle akşam yemeğimiz.
Evet, ondan sonra da dinleniriz artık. Geçeriz televizyon karşısına uzanırız.
Aynen öyle. Dinlenmeyi hak ettik. Ve sizlere de veda edeyim artık. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bye.